Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün Viyana'da son günümüzdeyiz. Son böyle kalan ayarladığımız birkaç yeri görmek istiyoruz.
İlk durağımız Schönbrunn Sarayı. Evet arkadaşlar, şu anda Schönbrunn Sarayı'nın önündeyiz. Bu saray arkadaşlar buranın yine nüfuzlu bir ailesine ait olarak kullanılmış bir saray. Bu sarayda yaklaşık bin dört yüz kırk bir adet oda var. Bunlardan yalnızca kırk tanesi ziyarete açık. Avusturya kültür mirasının önemli eserlerini içinde barındıran bir saray ayrıca. İçine girmek ücretli, biz girmeyeceğiz. Bugün bizim Avusturya'daki son günümüz, Viyana'daki son günümüz. Size dışarıdan göstermiş olacağız. Arkadaşlar sarayın çevresi Schönbrunn bahçesiyle çevrili. Dolayısıyla burada mesela bu şekilde faytonlarla bu bahçe turu yapılabiliyor. Hemen şu arkada gördüğünüz kapıdan bahçeye giriş var. Ondan sonra sarayın bütün etrafı bahçe. Bir paşa torunu olaydık biz de böyle malikanelerde yaşayaydık. Ah ulan ah. Kimlikte kütük Maraş yazıyor ey yavrum ey. Toplu taşıma biletlerimizin bitmesine on beş yirmi dakika kaldı. Metroya yetişmeye çalışıyoruz. Oradan şehir merkezine kendimizi atmamız lazım. Evet, yolda giderken bir dondurmacı gördük şimdi. Caddeye girmek üzereyiz. Gezeceğimiz caddeye girmeden önce bir dondurma yiyelim efendim. Burası Kärntner Caddesi arkadaşlar. Bir alışveriş caddesi. Aynı İstiklal gibi düşünebilirsiniz. Trafiğe kapalı. Bu caddeye geldiğinizde çevrede gezinirsiniz, alışveriş vesaire yaparsınız. Biz alışveriş yapmayacağımız için etrafa bakınıp dondurmamızı emcükleyip diğer rotamıza doğru devam ediyoruz.
Destaca cuando anda, va causando impresión. Cada día cuando levanta, brilla como el sol. Su vestido de seda
Evet arkadaşlar, Kärntner Caddesi'nden sonra şu anda Graben Caddesi'ndeyiz. Burası da Viyana'nın en bilinen, en hareketli caddelerinden bir tanesi. Trafiğe kapalı ama şu an turistlerden dolayı oldukça yoğun bir cadde. Buradan ilerlediğimizde karşımıza veba sütunu çıkacak. Ülkede yayılan bir veba salgınının bitmesi sonrasında hayatını kaybedenlerin adına yapılmış bir anıt. Onu da size göstereceğiz. Sonrasında galiba bir ya da iki yere daha gideceğiz ve havalimanına doğru yola çıkacağız.
I sit and wait. Does an angel contemplate my fate? And do they know the places where we go when we're gray and old? 'Cause I've been told that salvation.
Evet arkadaşlar, arkamda gördüğünüz yer Anker Uhr, yani Anker saati. Bu saat özel olarak tasarlanmış bir saat arkadaşlar. on iki farklı kişilik tasvir edilerek tasarlanmış bir saat. Saatin bulunduğu binalar sigorta şirketinin iki farklı binası. Dediğimiz gibi zamanı gösteren on iki tane tarihi kişilik tasvir edilmiş arkadaşlar. Ve hangi saat başına denk gelirseniz o kişiliğe özel bir melodi de çalıyor bu saat. Ve şimdi biz burada melodiyi bekliyoruz. Yaklaşık bir iki dakika sonra melodi çalacak ümit ediyoruz.
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say,
Arkadaşlar galiba gösteri dedikleri şey, her saatin işte şöyle bir tane şeyi var. Karakteri var. Biri gidiyor, biri geliyor, biri gidiyor, biri geliyor galiba. Ya saçma sapan bekliyoruz yarım saattir ya.
Evet arkadaşlar, şu anda gezimizin sonuna geldik. Havalimanına doğru geçeceğiz. Bu sefer tren bileti almayı planlıyoruz. En yakın tren istasyonuna doğru geçeceğiz. Size de şöyle bir fiyat bilgilendirmesi yaparız. Sonrasında da videoya veda edeceğiz.
Neredeyse şu an bitti yani aslında gezimiz. Havalimanında hoşça kal deriz size.
anywhere.
Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Biz havalimanına geldik. Yorulduğumuzu fark ettik trende gelirken. İki kişi toplam yedi seksen ödedik arkadaşlar tren biletine. Farklı alternatifler de vardı. Böyle daha pahalı olanlar vardı. Herhalde trenin çeşidine göre değişiyor galiba. Biz tam anlamadık. yedi sekseni ödedik. Herhangi bir kontrol de olmadı. Aldık biletimizi, havalimanına kadar gittik çok şükür.
Viyana videolarımızın da sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamam.
Güzel görünüyor mu arkası da?
Evet.
Tamam. Kayıt başladı mı? Cadde güzel arkadaşlar. Cadde is muy lekker. Bizim daha çok yolumuz var kardeş. Sarayın kendisi gayet güzel duruyor arkadaşlar. Gençler bu arada bu marka buranın meşhur gofret waffle markası gibi bir şey.